Merhabalar. ORSAM Irak Çalışmaları Koordinatörlüğü olarak Irak siyasetinde öngörülemeyen aktör Sadr Hareketi analizin iki yazarı olarak tartışmak için buradayız. Irak Çalışmaları Araştırmacısı Sercan Çalışkan'a ben aslında başlangıç sorusunu sormak istiyorum. Sadr Hareketi Irak'taki diğer siyasi hareketlerden nasıl ayrışıyor?
Evet. Öncelikle tabii Sadr e, hareketi aslında bir e, aileden gelen bir hareket. Yani Sadr ailesi Irak'taki en köklü ailelerden ve öncelikle Muhammed Sadr, daha sonrasında Muhammed Bakır Sadr'la gelen ve bu ailenin Dava Partisi'nin kuruculuğunda da üstlendiği rol gereği Irak'ta siyaseten olduğu kadar aynı zamanda toplum bağlamında da bir e, güce sahipler. Sadr Hareketi de şu anda Mukteda Sadr liderliğinde bu ailenin gücünü e, siyaseten temsil noktasında devralıyorlar. Diğer yandan baktığımızda Sadr Hareketi iki bin sonrasında e, Irak'ın işgali döneminde Mehdi Ordusu'nun Mukteda Sadr tarafından aktif edilerek sokakta Amerikan işgaline karşı direnişin bir önemli sembollerinden, önemli silahlı gruplarından biri haline geldi. Ve o tarihten bugüne sokakta olduğu kadar siyaset sahnesinde de güç kazandılar. Yani diğer siyasi hareketlerin aksine de sokaktan büyüyen ve bunu siyasete yansıtan başarılı bir e, hareketi biz e, gözlemledik diyebiliriz. Tabii benim de bu noktada bir altını çizeceğim diğer bir husus da Sadr hareketinde liderin, yani Mukteda Sadr'ın aslında bu Irak'ta dönüşen siyasette genç bir isim olması. Henüz ellili yaşlarının başında ve e, siyaseten de önünde önemli bir yolunun, uzun bir yolunun olması Sadr'ı biraz daha eski kuşaktan ayıran e, önemli bir siyasi figür olarak öne çıkarıyor diyebiliriz. Bu noktada benim de aslında sormak istediğim hususlardan biri Sadr'ın neden siyasetten çekildiği ve döneceği noktasında e, senin fikirlerinin neler olduğu.
Teşekkür ederim. Yani Sadr Hareketi'nin çekilmesine baktığımız zaman aslında birden fazla dinamik çerçevesinde oluyor. Bunlardan bir tanesi iki bin on sekiz ve yirmi bir seçimlerinin ardından aslında bir seçim başarısı elde edebilmesine rağmen bu başarısını hükümetin kurulmasında istediği şekliyle kanalize edememesi bir faktör olarak karşımıza çıkıyor. Diğer bir faktöre baktığımız zaman da Ayetullah Hayri'nin mercilikten çekilmesiyle beraber aslında hareketin o dini meşruiyet alanının boşalması ve bu durumda da belki de işte Sadr Hareketi'nin de yeniden bir yapılanma veya yeni oluşan bu siyasi duruma ayak uyduracak bir şekilde tekrardan aslında hani kabuğuna çekilerek yeniden çıkmaya, yeniden siyasete girmeye yönelik bir teşebbüs olarak değerlendirebiliriz. Bu bağlamda da zaten Sadr Hareketi'nin bir yandan siyasetten çekilmiş olmasına rağmen diğer yandan siyasetteki varlığını da sürdürdüğünü aslında çok iyi biliyoruz. Evet, belki bunu parlamento içi siyasette yapmadıysa da Bunu gene sokak hareketleri, işte siyasete yön verecek açıklamalar şekliyle bu etkinliğini sürdürdüğünü biliyoruz. Buna ek olarak da şunu söyleyebiliriz. Aslında İran seçim takvimine girmesiyle beraber de Sadr Hareketi'nden hem siyasete dönüş emareleri geliyor ama aynı zamanda da boykotun sürdürüleceğine yönelik de adımlar atılıyor. Yani bir siyasi hareket, yani evet Sadr Hareketi salt bir siyasi hareket olmamakla beraber siyasi hareket kimliğine de sahip olduğu için yani günün sonunda siyasete dönmesi kadar aslında doğal bir durum olmayacaktır. Peki bunun üzerine benim de aslında merak ettiğim konulardan bir tanesi Sadr Hareketi'nin iki bin yirmi beş seçimlerinde siyasete girmesi veya girmemesinin etkileri neler olabilir?
Şimdi burada senin de söylediğin gibi önünde iki tane önemli yollardan biri bu, bu husus. Burada Sadr özellikle girmesi takdirde, yani girdiği takdirde seçimlere siyasi sahneyi ittifaklar noktasında değiştirebilir. Yani bu nasıl olabilir? Özellikle İran destekli grupların yeni bir ittifak modeli üzerinde anlaşması gerekebilir ve bu anlaşma modeli çerçevesinde de Sadr'ı o ittifaka çekmek isteyebilirler. Ya da diğer bir olasılıkta bu ittifakın dışında bırakarak iki bin yirmi birde olduğu gibi başka bir model üzerinden Sadr'ı dışarıda bırakıp bir işte Fetih Koalisyonu, Kanun Devleti gruplarının müstakil, Sadr'dan müstakil bir ayrı bir siyasi yapılanmayla seçimlere girmesi söz konusu olabilir. Burada Sadr'ın da önünde önemli tercihlerin olduğunu söylemek mümkün. Özellikle İran'ın eğer Irak'ta güç kaybının olacağı konuşuluyorsa Sadr da burada önemli bir pozisyon kendisine çizebilir. Burada şu biliniyor ki Sadr özellikle iki bin on sekiz seçimlerinden bu yana Irak'ta çoğunluk hükümetini destekleyen önemli aktörlerden biri. Hatta başını çeken aktörlerden biri diyebiliriz. iki bin yirmi birde böyle bir girişimi olmuştu. Ulusal Birlik Hükümeti değil, iki bin üçten sonra sürekli hükümetin kurulma şekli olan Ulusal Birlik Hükümeti değil, daha çok en fazla oyu alan, parlamentoya giren siyasi gruplar arasında bir birliktelikle çoğunluk hükümetini kurma taraftarıydı.
Aslında parlamento içi bir muhalefet olsun istiyorlar.
Evet ve o muhalefette de aslında az önce zikrettiğim o Fetih Koalisyonu, Kanun Devleti Koalisyonu gibi grupları o muhalefette bırakmak istiyor. Eğer İran, İran'ın Irak'ta güç kaybı konuşuluyorsa ve bu bahsi geçen siyasi gruplar eğer zayıflık gösterecekse Sadr bundan faydalanıp seçimlere girmesi koşulunda bu çoğunluk hükümetini kurabilir. Böyle bir olasılık söz konusu.
Teşekkür ederim. Irak siyasetinde öngörülemeyen aktör Sadr Hareketi analizimiz ORSAM sitesinde yayında, keyifli okumalar dileriz.